Güneş enerjisi sistemlerinin avantaj ve dezavantajları nelerdir?
En baştaki avantajını söyleyeyim size, sınırsız kaynağınız var. Güneş açtığı müddetçe siz buradan kaynaktan faydalanıyorsunuz. Dezavantajı da şu ki tabii gün ışığı olduğu müddetçe bundan faydalanıyorsunuz. Gece üretiminiz yok.
Hı hı.
Onu da şöyle çözüyoruz. Artık depolamalı lisanslarımız var.
Hı hı.
Gündüz ürettiğinizi gece depoluyorsunuz ve en verimli saatte sisteme basıyorsunuz. Yine yatırımcının işine geliyor bu seçenekte. Avantajını böyle kullanın. Dezavantajı da şu ki biz bu projeleri yapabilmek için çok geniş arazilere ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi sanayicinin ne kadar çok tüketimi varsa o kadar çok üretime ihtiyacı oluyor.
Hı.
Üretim sağlayabilmen için de çok büyük arazilere kurulum yapmamız gerekiyor. Araziyi bulmak, arazinin kapasitesine göre kapasite temin etmek, artı bir de tabii bunların izinlerinin de alınması lazım. İşte bir çevre izninin alınması lazım. Efendim konuşlandırdığınız yerde bir kültür varlığının, bir sit alanının olmaması lazım.